Bu talihsiz süreçten dolayı tüm adaylardan özür diliyoruz.
otuz bir Temmuz'da yapılan K P S S oturumları iptal edildi. Açıklama Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy'dan geldi.
Bilindiği gibi otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günü yapılan kamu personeli seçme sınavının genel yetenek, genel kültür oturumlarının ardından da böyle bir durumla karşılaşılmıştır. İlk inceleme sonuçlarına göre bu sınavda adaylara yöneltilen sorulardan bazılarının bir yayın evinin soru kitapçıklarında yer aldığı tespit edilmiştir. Her şeyden önce böyle bir tablonun hem kurumumuzun çalışma ilkeleri, hem hukuk hem de kamuoyu vicdanı bakımından kabulü asla mümkün değildir. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Devlet Denetleme Kurulu Başkanlığı hemen harekete geçerek tartışmaya konu sınavla ilgili inceleme başlatmıştır. Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın suç duyurusu üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da hemen konuyla ilgili bir soruşturma açmıştır. YÖK Denetleme Kurulu da ön inceleme için harekete geçmiştir. Değerli basın mensupları, yapılan kapsamlı değerlendirmelerin ardından hem otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılan K P S S oturumları iptal edilmiş, hem de altı yedi Ağustos ve on dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapılması planlanan oturumlar ertelenmiştir. İptal edilen ve ertelenen sınavlara ilişkin yeni takvim en kısa sürede siz değerli kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Yeni K P S S takviminin on yedi Eylül'de başlayacağını söyleyen Ersoy, bu mağduriyet karşısında tüm adaylardan özür dilediklerini ifade etti.
Yeni K P S S sınav takvimi on yedi Eylül'de başlayacaktır. Sınavı iptal edilen K P S S adaylarından gireceği yeni sınav için herhangi bir ilave ücret talep edilmeyecektir. Amacımız tüm adaylara gönül huzuruyla katılacakları ve sonucunun adaletinden emin olacakları bir sınav ortamı oluşturmaktır. Ortaya çıkan eksiklikleri ve aksaklıkları açık yüreklilikle kamuoyuyla paylaşmak ve gereken tedbirleri etkin şekilde almak suretiyle Ö S Y M'nin milletimizin kalbindeki yerini güçlendirmekte kararlıyız. Hiç arzu etmediğimiz şekilde iptal ve ertelemelere sebebiyet veren bu talihsiz süreçten dolayı tüm adaylardan özür diliyoruz.